Ben seni tekrar öpmeyi diledim.
Şşş. Söylersen olmaz.
Var mısın iddiaya? Burada olacaksın. Yani sabah.
Söyleyeceğim.
Söz mü?
Söz. Konuyu değiştirdiğine göre sürpriz var galiba.
Maşallah hiçbir şey de kaçmıyor. Evet. Ama biraz beklemen gerekecek. Hı, ama merak etme. Benim seni beklediğim kadar beklemeyeceksin.
Sen beni mi bekledin?
Evet. Ya bir kere şöyle düşün. Ben senin ilk seni seviyorumunu sen güneşe söylerken duydum.
Sihirli gibi düşün. Dile benden ne dilersen gibi yani. Önümüzdeki doğum gününe kadar bunların her biri için benden bir şey isteyeceksin. Ben de kayıtsız şartsız yapacağım.
Ne istersem.
Ne istersen.
Bayağı sihirliymiş. Tamam, aldım.
Ben beceremedim, bozdum değil mi sürprizi?
Bozmadın. Hiçbir şeye mecbur değilsin. Ne yaşamak istiyorsan onu yaşa. Tamam mı?
Mutlu ol istiyorum. Mutlu olmayı hak ediyorsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
İşte ben de tam aynı şeyi düşünüyordum. İyi ki varım. İyi ki şu an senin karşında ben varım. Aklımdan neler geçti bir bilsen.
Bilmesem daha iyi. Ben benimkileri unutmaya çalışıyorum.
Unutacaksın.
Beni iyileştiriyorsun. Dokunduğun her yaram iyileşiyor.
Buradakiler de iyileşecek. Göreceksin.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Canımızı sıkacak bir şey mi?
Bilmiyorum.
Şimdi söylemesen. Bak seni yeni bulmuşum. Yanımdasın, gülümsüyorsun. Ben mutluyum. Bir gece de böylesini yaşayalım. Olmaz mı?
Olur. Savaş?
Bir daha hiç bırakma beni. Benimle evlenir misin?
Evet.
Meğer mutluluğun bir formülü varmış. Biraz tarçın, biraz karanfil, biraz Meryem. Tabii bütün bunlar senden önceydi. Dolayısıyla kardeşlerinden, Mavi'den ve Kuzey'den de önce. Yani sana diyeceğim o ki, bir gün birine aşık olursan ve o da sana aşık olursa hiç bırakmayın ellerinizi. Ne olursa olsun ama ne olursa. Bunu bana annen öğretti. Ben de sana söylüyorum şimdi. Aşk önünde sonunda bütün kötülüklerden büyüktür. İnanamıyorum.
Ben de.
Parmaklara bak. Minicik.
Bunlar Dünyanın en güzel parmakları. Bu güzel şey bizim.
Bizim. Bizim. Ben seni sevmekle ne güzel bir şey yapmışım.
Güneş. Bizim güzel kızımız. Hoş geldin. İyi ki geldin.
Sana benziyor bu.
Bence de sana benziyor.
Çok teşekkür ederim.
Hiç.
Bana bütün bu güzellikleri yaşattığın için. Ben hayatta bu kadar mutlu olunabileceğini bilmiyordum.
Ben de. Ama işin güzel tarafı. Galiba bundan sonra hep böyle olacak. Sen ne saklıyorsun arkanda?
Ne saklayacağım? <laughs>
Sen benim odamdan bir şey mi çalıyorsun ha?
Hayır, hayır, hayır çalmak. Çalmak değil.
Çok ayıp. Ver onları.
Ödünç almak. Sonunda sana dönüyorlar zaten.
Sen dilek hırsızı mısın?
Hırsız falan.
Onu da görüyorum. Elindekini de ver. Alayım onları da. Tamam. Hırsızlık yapacak... Pardon. Ödünç alacak kadar ne isteyecektin peki benden?
Gönderme beni.
Emin misin?
Kızıyorum.
Hı hı.
Kızamıyorum. Kızıyorum. Kızamıyorum.